Galatasaray'ın yeni transferi canlı yayında açıklandı. Transfer çalışmalarını hızlandıran Galatasaray'da sekiz futbolcunun sözleşmesi sona eriyor ve dört futbolcunun da kiralık mukavelesi sona ermek üzere. Galatasaray'ın Leipzig'ten bir buçuk yıllığına kiraladığı Marcelo Saracchi'nin kiralık sözleşmesi de bitiyor. Aslan Uruguaylı'nın bonservisinin yüksek olması ve sık sık sakatlanması nedeniyle Saracchi ile devam etmek istemiyor. Bu bölgede forma giyen diğer bir isim de Emre Taşdemir. Sakatlıkları ve istikrar sağlayamaması nedeniyle Sarı Kırmızılılarda birinci bek olarak düşünülmeyen Emre Taşdemir Galatasaray'dan ayrılacak. Bu doğrultuda Cimbom sol bek bölgesi için iki isimle birden temasa geçti. İşte detaylar. Cimbom'da ilk hedef Crystal Palace'la sözleşmesi sona erecek olan Patrick Van Aanholt. otuz yaşındaki sol bek için bonservis bedeli ödemeyecek olan sarı kırmızılı takımın oyuncuya ise üç yıl için bonuslar dahil dört buçuk milyon euroluk bir teklif yaptığı belirtildi. Hollandalı bek bu sezon İngiliz ekibiyle yirmi iki maça çıktı ve bir asist yaptı. Deneyimli oyuncunun güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro. Sarı Kırmızılıların ikinci sol bek alternatifinden önce unutmadan söyleyelim. Cimbom, Barcelona'nın Palmeiras'tan kadrosuna kattığı yirmi iki yaşındaki genç yetenek Mateus Fernandes'e de talip. Cimbom Brezilyalı futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Geçelim Galatasaray'ın sol bek bölgesi için düşündüğü ikinci alternatif olan Ezgjan Alioski'ye. Üstelik İngiltere'de yerel bir televizyon kanalının canlı yayınında Alioski'nin Galatasaray'la her konuda anlaştığı duyuruldu. Kariyerini Leeds United'da sürdüren Makedon sol bek, İngiliz ekibinin yeni sözleşme teklifini reddetti. Bu sezon ada temsilcisiyle otuz dört maça çıkan Alioski, takımına üç gol bir asistlik katkı sağladı. Schaffhausen, Lugano ve Leeds formaları giyen Alioski, kariyeri boyunca çıktığı üç yüz yetmiş maçta elli gol atıp kırk dört asist yaptı. Defanstaki başarılı futbolunun yanı sıra skora da büyük katkı yapan yıldız oyuncu bu özelliğiyle çok dikkat çekiyor. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise dört milyon euro. Peki siz olsaydınız Galatasaray'ın sol beki için hangi oyuncuyu transfer ederdiniz? Alioski mi yoksa Patrick Van Aanholt mu? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. İşte Galatasaray'ın yeni transferi. Resmen duyurdular. Galatasaray'da flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar sezon sonu transfer çalışmalarına şimdiden başladı. Birçok bölge için transfer arayışlarına giren Aslan, orta saha transferi için de çalışmalarını sürdürüyor. Parma Sportif Direktörü Javier Ribalta, Galatasaray'ın Hernani ile ilgilendiğini duyurdu. Ribalta, Hernani'nin uzun bir kontratı var. Galatasaray ilgilendiğini iletti. Önemli bir teklif gelirse değerlendirebiliriz, dedi. İtalyan basını da Sarı Kırmızılıların bu transferi beş milyon euroluk bonservis bedeliyle tamamlamak üzere olduğunu duyurdu.
Haberde Türkiye ve Avrupa'da eski günlerini yeniden yakalamak için Serie A'nın gözde futbolcularından Hernani'yi gözüne kestirdi. Parma'yla beş milyon euroluk bonservis bedelinde anlaşan Galatasaray, oyuncuyla da beş yıllık sözleşme imzalamak üzere ifadeleri kullanıldı. Güncel piyasa değeri altı buçuk milyon euro olan Sambacı Yıldız'ın Parma ile olan kontratı iki bin yirmi üç yazına kadar devam ediyor. Galatasaray'ın yeni Felipe Melo katkısı beklediği yirmi yedi yaşındaki Brezilyalı bu sezon otuz bir maçta yedi gol atıp iki de asist yaptı. İtalya Ligi gibi sert bir ligde bu kadar maç oynayıp bu denli skor katkısı yapan bir futbolcuyu beş milyon euro gibi Avrupa piyasasında komik sayılabilecek bir rakama getirmek çok büyük iş olur gerçekten. Siz ne dersiniz? Yorumlarda buluşalım. Galatasaray'dan golcü hamlesi. Mustafa Muhammed'in takıma katılmasının ardından gol yollarındaki sorunu çözen Galatasaray'da Radamel Falcao sevinci de yaşanıyor. Bilindiği gibi Kolombiyalı golcü uzun süren bir sakatlığın ardından formasına kavuşmuş ve attığı gollerle takımına hayat vermişti. Fakat sakatlıklar nedeniyle uzun süre forma giyemeyen Falcao'nun takımdaki geleceği henüz net değil. Birçok Amerika Birleşik Devletleri ekibinden oldukça yüksek maaşlı teklifler alan Kolombiyalı süperstarın Galatasaray'ın da maddi olarak sıkıntıda olması nedeniyle gelecek sezon ayrılması yüksek olasılık olarak görülüyor. Bu yüzden Mustafa Muhammed'i forvet hattında yalnız bırakmak istemeyen Galatasaray golcü arayışlarına başladı. Ligde şampiyonluk yarışına devam eden Galatasaray bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürürken İngiltere'den önemli bir iddia geldi. İngiliz basını Falcao ve Mustafa Muhammed gibi iki önemli golcüsü bulunan Sarı Kırmızılıların Dwight Gayle'yi de forvet hattına eklemek istediğini kaydetti. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan otuz bir yaşındaki İngiliz oyuncuyla bir an önce anlaşma sağlanmaya çalışıldığı bildirildi. iki bin on altı yılında Newcastle United'a transfer olan ve artık takımdan ayrılmaya hazırlanan Dwight Gayle'ye Katar ve Suudi Arabistan'dan da teklifler olduğu belirtiliyor. Sarı Kırmızılıların devre arasında Newcastle'dan kadrosuna kattığı DeAndre Yedlin faktörünü de kullanarak bu transferi bitirmesi bekleniyor. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan yıldız golcü kariyerinde sahaya çıktığı iki yüz yetmiş üç maçta yüz üç gol atmayı başardı. Galatasaray'dan Van Aanholt bombası. Galatasaray'da transfer harekatı daha sezon bitmeden başladı. Sarı Kırmızılılar Teknik Direktör Fatih Terim'in raporu doğrultusunda transfer harekatına start verdi. Listenin ilk başındaki isimlerden biri İngiltere Premier Lig ekibi Crystal Palace'da forma giyen sol bek oyuncusu Patrick Van Aanholt. Sarı Kırmızılılar sezon sonu sözleşmesi bitecek olan yıldız oyuncu için iki yıllık teklif yaptı. Cimbom ilk yıl için bir milyon iki yüz elli bin euro net, beş yüz bin euro başarı bonusu teklif etti. Galatasaray Hollandalı yıldıza ikinci yıl içinse bir buçuk milyon euro net maaş ve başarı bonusu önerdi.
Sarı Kırmızılı kulübün teklifini değerlendirmeye alan Hollandalı oyuncunun vereceği cevap bekleniyor. P S V Eindhoven altyapısından yetişen otuz yaşındaki Van Aanholt, Chelsea, Newcastle United ve Leicester City gibi takımlarda da forma giydi. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Aanholt, kariyerinde sahaya çıktığı toplam üç yüz yetmiş üç maçta otuz üç gol atıp otuz iki de asist yaparak takımlarına tam altmış beş gollük katkı sağladı. Galatasaray'da deprem. Ağustos iki bin on dokuzda Bankalar Birliği ile anlaşan Galatasaray bir milyar yüz milyon liralık borcunu yapılandırmıştı. Pandemi sürecinde üç yüz milyon lira gelir kaybı olunca Bankalar Birliği ile mevcut anlaşma iki artı yedi yıl şeklinde revize edildi. iki yılda ana para ödemesi bulunmayan Sarı Kırmızılı Kulübün Haziran ayında ödemesi gereken iki yüz yetmiş milyon lira borcu olduğu ortaya çıktı. İşte yirmi dokuz Mayıs'ta seçilecek yeni yönetimi bekleyen iki yüz yetmiş milyon liralık faturanın özeti. bir. Futbolcu alacaklarının ödenmesi. iki. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda sarı kırmızılı oyunculara verilecek bütün maç başı primler ve sözleşmedeki performansa bağlı bonusların futbolculara yatırılması gerekiyor. üç. Transferlerin kiralama ve bonservis taksitleri. dört. Vergi ödemeleri. Bu büyük meblağ dışında yeni yönetimin kucağında bulacağı mali konular da mevcut. Yani ekibin hemen kollarını sıvayıp çözmesi gereken detaylar şöyle. Transferler için kaynak oluşturulması gerekiyor. Mustafa Muhammed'in dört milyon dolar olan satın alma opsiyonu da bulunuyor. Kemerburgaz projesini başlatmak için de para gerekiyor. Türk Telekom stadına yeni isim sponsoru da bulunmalı. Futbol A takım bütçesinde de yüzde yirmi tasarrufa gidilmesi gerekiyor. Sizce Galatasaray'ın başkanı kim olmalı? Mevcut adaylar sizce yeterli mi? Yoksa Galatasaray'ın başına paralı bir başkan mı gerekiyor? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.